Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Yemin setinden sonra Sol Yanımda devam etti ve en güzel dizimizden biri olan İçimizden Biri dizisinde güzel bir rol aldığı Havva karakterine can verdi. Şimdilik uzun bir süre ara veren, oyunculuğuna henüz dinlenmeye veren güzel oyuncumuzun yeni projesi olup olmamasını bilmiyoruz ve büyük bir sabırsızlıkla ondan yeni haberler bekliyoruz. Güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni haberlerini bilmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.